Merhaba Aslan Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Aslan olanlar, Temmuz iki bin yirmi bir yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Temmuz ayına gelmeden önce YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Temmuz ayına. on Temmuz'da Yengeç Burcu'nun on sekiz derecesinde bir yeni ayla bu aya başlıyoruz. Sizin on ikinci ev konularınızla ilgili güzel bir yenilik mevcut. Ancak burası biraz kapalı bir alan. Daha inzivai konuları ifade eden bir ev. O yüzden burada yaptığınız yenilik çok göz önünde olmayacaktır. Ancak daha psikoloji, bilinçaltı, kendi içinizde kararlar almaktır. Bunlarla ilişkili bir yeniliğiniz mevcut on Temmuz ve civarı günlerde. Artık tabularınızı yıkmak, yeni bir siz oluşturmak, yeni bir gündem oluşturmak, ancak daha içsel olarak kararlar almak adına güzel etkiler oluşturuyor. Eğer on sekiz derecede bir gezegeniniz var ise böyle yakınlarda, bu hangi evi bağlıyor ise aslında o konuların temelinde bir yenilik yapıyorsunuz kendi doğanızda, kendi içinizde, kendi tabularınızı yıkarak ya da yeni alınan, yani yeni bir siz oluşuyor diye düşünebilirsiniz bu doğada. on ikinci ev kapalı bir ev olduğu için böyle yıkılan şeylerin tamiriyle de ilişkili. Özgüveniniz, kendi değer yargılarınız, yıkılan, tamire muhtaç ve bir takım bilinçaltınızda durumlar oldu ise bu konularla ilgili yenilik açısından da güzel etkiler oluşturuyor. Karşı eve de baktığı için iş hayatı, iş arkadaşlarınızla ilgili böyle bir tamir süreci ya da bir gönül alma gibi durumlar da söz konusu olabilir. Bir de eşinizin işi ve sağlığı ile ilgili de yine yeni bir gündem oluşturma etkisi mevcut. Bunlar ikincil etkiler. İlk etki daha bilinçaltı, inzivai, daha kapalı konularla ilgili bir yenilik sunuyor. Sonrasında on bir Temmuz'da Merkür de buraya gelecek. Bu yeniliğin hemen akabinde Yengeç burcuna. Merkür Yengeç'te düşük çalışır, daha doğasını tam yansıtabildiği bir burçta değil. O yüzden karar almak, harekete geçmek, e, duygusal eğilimler konusunda fazlaca hassasiyet oluşturacaktır. Kararlar da duygularla böyle manipüle oluyordur anlamına geliyor. O yüzden daha mantıksal e, kararlar alma döneminde iseniz duygusal eğilimleri bir köşeye bırakmanızı öneririm. Çünkü yengeç duygulardır. Fazlaca duygulara kulak vermektir Merkür, çünkü zihin dünyamız. Zihin duygulardan etkilenmemeli bu döngüde.
Ve on ikinci evde Merkür biraz bilinçaltı kuruntularını da artırma eğilimi var. Adeta kendi dip ve derinlerinizi dinlemektir. Fazlaca kuruntu oluşturacaktır. Somut bir bilginin ışığında hareket etmenizi, böyle fazlaca kuruntulu bir ruh halinden uzaklaşmanızı öneririm. Sonra yirmi bir Temmuz'da Venüs Başak Burcu'na maddi kaynaklarınız ve finansal konuları ifade eden ikinci evinize konumlanmış olacak. Venüs Başak'ta çok titiz çalışır. Finansal konular ve yatırımlarda adeta her bir detayı böyle incik incik her bir detayı farkına varmak ve bu şekilde hareket etmektir. Bu döngüde finans başlığı altında yatırımlar. Ne yapabilirim? Nasıl daha iyi hani finansal durumumu artırabilirim? Bu konularla ilgili eğiliminizi hem artırırken hem de biraz böyle kolay bir şekilde kazanç yolu bulmak adına da avantajlı konuları ifade ediyor. Venüs biraz konfordur. Konforlu bir şekilde kazanç elde etmek açısından ve güzel hamleler önünüze belki seçenekler gelecektir anlamına geliyor. yirmi dört Temmuz'da Kova burcunun bir derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. İkili ilişkileriniz ve evlilikle ilgili konularda. Ortaklıklarla ilgili bir döngüde iseniz ya da evliliğinizle ilgili artık bir karar aşamasında iseniz ya da hukuksal bir mücadeleyi başlatmayı planlıyor iseniz, bu evin tamamı konuları bu şekildedir. Ama ilk etapta evli bireyler için evliliği ifade eder ya da ciddi gönül ilişkilerini ifade eder. Böyle artık resmiyete dökülmesine çok hani az kalmış döngüde, döngüde bir bireyseniz bu konuda yine buraya dahildir. Burada bir kapanışınız mevcut Uttara Ashadha takım yıldızında. Şimdi bu Uttara Ashadha biraz profesyonel olmayı, daha gerçekçi olmayı, sizden bekleneni yapmayı e, sunar. Yani bu şekilde davranmanız gerekir. Evliliğiniz, ortaklıklarla ilgili gündemler, hukuk, hukuksal bir mücadele döngüsündeyseniz bu konularla ilgili gündemlerde sizden bekleneni yapın, profesyonel olun, duygusal eğilimler. Çünkü Merkür Yengeç'te olduğu için siz hala duygusal bir derinde olma ihtimaliniz de mevcut bu döngüde. Burada duygusal eğilimleri bir köşeye bırakıp sizden bekleneni yapın anlamında bir kapanış, bir tamamlanma sürecine girmeniz gerektiğini gösteren bir dolunay. Bir derecede gerçekleştiği için özellikle bu yakın derecelerde bir gezegeniniz var ise ve o hangi evleri yönetiyor ise o konular da bu kapanışa dahil olan konular arasında. Olayı daha detaylandırmak adına siz doğum haritanızı hani bilen bireyler için ya da böyle minik bir astroloji bilgisine sahip bireyler için bu da dipnot olsun. Sonrasında yirmi yedi Temmuz'da Merkür Aslan Burcu'na geçecek. O artık duygusal yanımız, kararlarla, mantıkla ilerlemek yerine duygularda esir kaldığımız o döngü biraz kapanıyor. yirmi yedi Temmuz'dan sonra karar almak, kararlarımızdaki o gerçekçiliği farkında olmak, harekete geçmek, hani böyle isabetli karar almak denir ya, bunu yapmak adına çok daha şanslı bir dönemdeyiz. Evrak belge işleriniz, Böyle prosedürle ilgili yazılı belgeler vesaire gibi işleriniz var ise yirmi yedi Temmuz ve sonrasında yapmanızı öneririm. Çok daha olumlu bir sonuca varmanız adına. yirmi dokuz Temmuz'da Mars da Başak Burcu'na geçecek. Şimdi finansal kaynaklarla ilgili yirmi bir Temmuz'da dedim ya, hani böyle bir keyif, çok daha konfor içerikli, çok daha yorgun, hani efor sarf etmeden kaz- para kazanmak adına bir takım böyle uğraş, araştırma gündemleriniz oldu. İşte yirmi dokuz Temmuz'da Mars artık hareket sisteminizi de buraya kanalize ediyor. Yani düşünmekle kalmıyorsunuz, harekete geçiyorsunuz anlamına geliyor. Finans başlığı altında ek gelirler, ek iş ya da böyle primvari, hani ekstra böyle efor sarf ettiğiniz müddetçe kazanç elde ettiğiniz bir sektörde çalışıyor iseniz hani bununla ilgili de bir harekete geçiş söz konusu olacaktır. Venüs ve Mars Başak Burcu'nda finansal kaynaklar, maddi konular, gelirleriniz, yatırım metotlarınız, bunlar da hem şans verecek hem harekete geçmek konusunda çok isabetli kararlar almak. Hani doğru yatırım yapmak ya da isabetli yatırım yapmak dediğimiz durumlar var ise bunu çok iyi gerçekleştireceğiniz bir dönem yirmi dokuz Temmuz ve sonrasındaki süreç. Burada yirmi dört Temmuz'da kapanış dediğim Kova burcundaki bu kapanış, ikili ilişkilerinizdeki kapanış biraz stresli olma eğilimi var. Onu da belirtmek isterim. Zaten dolunaylar biraz daha gergin enerjilerdir. İçerisinde böyle duygusal e, krizli durumlar yaşama eğilimimizi, eğilimimizi gösteriyor. Çünkü bir ilerisinde ve bir gerisinde iki zorlu gezegen olduğu için bu duygusal durum biraz bizde fazlaca etki uyandırma ihtimali var. Özellikle evlilik başlığı altında ikili ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili gündemlerinizde daha mantıklı, sizden bekleneni yapmanız, daha profesyonel olmanızı öneririm. Merkür'ün yengeçteki o duygusal rehavete kapılma ve bundan kaynaklı yanlış karar alma eğilimini biraz daha minimalize etmekte fayda var. Ebced değeri hesaplamalarında ya cami esması çıkmış, yüz on dört defa söylemeye gayret edin. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.